Merhaba arkadaşlar, Hasan Ağa bahçesindeyim. Burada bir tane yavrulu köpeğimiz var. 7 tane yavrusu var ama biraz emzirmiyor. Hani o da demek ki emzirme saatlerim var nedir? Bu tospik olmuş, bu tospik, tospik. Annesinin, Zeliş teyzesinin toşbişi. Zeliş teyzesinin toşbişi olmuş bu. Anam bak burada uyuyor arkadaşlar. Burada uyuyan güzeller var şurada. 7 kardeşler. Anam anam anam, tamam tamam. Ay çok tatlılar ya. Şurada uyuyorlar tam 7 kardeşler. Bunları belediye bakıyor. Belediyenin sayfasında gördüm arkadaşlar. Buna geldim bir çekeyim bir takip edeyim dedim. Öyle anne de bu. Kızım sen çok mu seviyorsun bebeklerini? Niye kızdın bebeğine? Ha? Bebeklerine disiplin veriyor anne.
Köpekler eğer pip pip sesleri çıkarırsa üzülüyorlar mı?
Aynen annesini arıyorlar. Anne bizim çocuklar ağlıyor ya, aynen öyle. Seni çekmeyeyim diyorum, tamam mı? Görünme, sen sonra seversin. Çok seviyorsun değil mi sen hayvanları? Seviyor musun? Tamam.
Seviyorum seviyorum.
Ay kıyamam ben sana. Kedi hepsi aynı aslında. Kedi köpek de sen daha çok köpekleri seviyorsun demek ki. Annesinin burada aslanları annesinin. Annesinin gülüymüş bu. Seni tospik seni. Seni belediyenin sayfasında gördüm beslerken. Gideyim bir bakayım dedim. Ama besliyorlar sağ olsunlar. Burada böyle besleme yapıyor. İnşallah kısırlaştırmasını da yapar. Şöyle daha bir aylık olmuşlar. Olmayıklar daha bir aylık yoklar. Bu tospik burada şeyle oynuyor. Poşetle. Aynen çocuğum, sen kız mısın erkek misin? He? Seni yakışıklı seni. Tospiğim benim. Annem. Allah'ım bunlar ne tatlı böyle, sevgi istiyor bunlar, sevgi. Öbür bebekler de şurada uyuyor arkadaşlar. Göstereyim bir size şöyle uyuyan güzeller. Şöyle çalının arasında. Böyle. Anam anam şu güzelliklere bak. Ay, uyu uyu tamam. Tamam uyuyun. Uyuyun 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 uyuyun. Şurada var. Bir tane şurada uyuyor arkadaşlar. Şurada. Şurada uyuyor. Bir de şurada uyuyor şurada. Burada 4 tane. 4. 5, 6 tane, sen 7 demiştin. 6 tane var. Bebek, kedi, köpek. Kedi diyorum ben de.
Öyle mi?
Evet orada 4 tane var. Annesine 7 tane yapıyor.
Belki şuralarda
Arkadaşlar şurada kulübesi var. Bak buraya mama koymuş belediye ama köpek de onu yere döktü. Şurada yerleri var. Sağ olsun. Buraya kulübe koydu belediye. Kapısını açalım da üşümesinler. Yok dur çocuğum, bunun kapısını şey yapalım ya. Şöyle bunu koyayım da açık dursun. Tamam bak burada mamaları suları var. Bak burada yine mamaları var burada. Dökelim mi mamalarını, yesinler mi? Şuraya dökeyim mamalarını arkadaşlar. Burada yesinler. Burada yine kemikli mamaları var. Çöplerini çöp atalım. Heh. Burada suyu var yine böyle.
Afiyet olsun kuzu. Sen mama mı yedin ha? Sana mama mı yedirdiler? Beslemişler seni. Ben de ekmek getirdim ama yemiyorsunuz tabii. Başka köpeklere vereyim ben de. Tamam mı? Hadi bakalım. Allah'ım ayağına dolaştı. <laughs> Senin ayağına poşet mi geçti? He? Sen ne kadar tombiksin böyle. Seni sevimli seni. He? Sen ne kadar sevimlisin böyle ya. Annem. Allah. Dur, annesi biraz korktu. Şimdi insanların biraz çekiniyor. Korkma kızım.
Evet.
Kaçma. Bir şey yapmıyor. Alışkın insanlara.
Evet, değil mi?
Aynen. Çok güzel.
Onlar yavrusu.
Orada şey, bu iki tane burada var. Şurada çalının arasında uyuyor. 3-4 tanesi.
Aa,
Hemen şurada bak. Belediye besliyor bunu. Ben belediyenin sayfasında gördüm geldim.
Evet.
<laughs> Evet, baktım besleme yaptı. Dedim bir gideyim bir çekeyim. Bak istemiyor yavruları. Emzirmek istemiyor şu anda. Herhalde süt yok. Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri seviyorum. Bu canları beslemeye devam. Buna da bakalım, inşallah belediye kısırlaştırma yapar. Bu tospikler de böyle çok tatlılar.